Evet sevgili seyirciler, ana haber bültenimiz bu kadardı. Ancak biliyorsunuz cumartesi günü sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ben öyle diyorum. Ama birçok e, sosyal medya mecrasında ve televizyonlarda Kadınlar Günü diye geçiyorlar. Şimdi bir konuğum var, tabii onunla başlayacağım zaten. Yani Emekçi Dünya Kadınlar Günü mü, sadece Kadınlar Günü mü? Ne var, ne fark var arasında? Niye böyle oldu? Bunu, bunu soracağız. Belki bununla başlarız. Biliyorsunuz sekiz Mart önemli bir gün. Özellikle kadınlar için önemli bir gün. Hele Türkiye gibi bir ülkede yaşıyorsanız daha da çok öneme biniyor. İşte kadın cinayetleri, kadına cinsel taciz meselesi, iş yerlerinde olsun, sokakta olsun, kadının ikinci sınıf vatandaş sayılması birçok alanda. Ne yazık ki bu sadece Orta Doğu ülkelerinde değil. Yani Suriye'de, Irak'ta, İran'da falan değil. Türkiye'de de zaman zaman bunu yaşıyoruz. Ama tabii ki o ülkeler gibi değiliz. Yani o kadar berbat değiliz, öyle diyeyim. Bu nedenle sekiz Mart e, Dünya Emekçi Kadınlar Günü e, önemli. Konuşacağız. Ne yapacaklar? Cumartesi günü çünkü gün kutlanıyor. Antakya'da bir şey var mı mesela, onu soracağız. Defne'de mi acaba yapacaklar etkinliklerini, onu da soracağız. Ya da hiç mi etkinlik yapmayacaklar? E, çünkü sokaklara çıktıklarında biliyorsunuz neredeyse her sekiz Mart'ta yaşıyoruz bunu. E, coplanıyorlar bazen. Biber gazı sıkılıyor, gözaltına alınıyorlar. Bütün bunların hepsini konuşacağız. Kiminle peki? Antakya Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu adına Sevilay Elmas stüdyomuzda. Ee, Sevilay Hanım selamlar, sevgiler.
Merhaba Ali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ya da iyi olmak mümkün mü? Öyle bir giriş yapalım.
Yani iyi olmaya çalışıyorum. Ee, iyiyim diyebilirim. Bu aralar tabii çok yoğun, öyle bir yorgunluk var ancak kadınlarla birlikte dayanışma içerisinde olmak, onlarla birlikte sürekli e, etkinlikler içerisinde, mücadele alanı içerisinde olmak güçlü de hissettiriyor. E, İkisi bir arada diyelim.
Şimdi tabii Antakya Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu adına diyor. Ee, önemli bir platform. Ne kadar aktif bilmiyorum. Belki şimdi çok kısa siz anlatırsınız.
Hı hı.
Onun adına derken siz üye misiniz orada?
Ee, Şimdi Antakya Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu yerelde Antakya olarak adı geçiyor. Ancak Türkiye genelinde olan bir oluşum. Yani Kadınlar Birlikte Güçlü Türkiye genelinde neredeyse her ilde olan bir oluşum.
Hmm. Tamam, o zaman siz Antakya şubesi mi diyelim?
Evet, yani hani böyle bir şube gibi değil ama bu oluşumun Antakya kolu gibi düşünebiliriz.
Evet. Antakya ayağı yani, evet.
Aynen, evet. Şimdi bu oluşumun şöyle bir sebebi oldu, hani olmasıyla alakalı. iki bin on sekizin sonlarında bu bütün kadın örgütleri, kadın mücadelesi alanı içerisinde olan bağımsız kadınlar, işte barodaki kadınlar, baro komisyonundaki kadınlar, derneklerdeki, sendikalardaki, partilerdeki bütün kadınların bir araya gelerek daha güçlü ses çıkarabileceğini düşündüler, düşündük kadın örgütleri olarak ve o yüzden iki bin on sekizde bu planlandı. iki bin on dokuzda da bu oluşum Türkiye genelinde e, başladı, bunun çalışmalarına başlanacağı deklare edildi. Biz de e, Antakya'da bu oluşumun bir parçasıyız.
E, bu şekilde.
Çok da iyi yapmışsınız.
Bunun olma sebebi de şöyle, hani e, sürekli bir kadın kazanımlarına, kadın haklarına dönük e, sürekli bir saldırı var. E, ve bununla mücadele sadece e, işte sendikanın bir kolu, bir, bir alanında, e, sadece sendikada kadın çalışmalarıyla yeterli olmuyor. E, diğer örgütlerin ayrı ayrı yaptığı çalışmalarla yeterli olmuyor. Bir arada en güçlü ses nasıl çıkabilirse e, o şekilde yapılması gerektiğini düşündük. Ayrı çalışmaları elbette yürütüyoruz. Ama özellikle sekiz Mart ve yirmi beş Kasım'da ve onun dışında işte daha refleksif bir tepki ortaya koymamız gerektiğinde kadın cinayeti olsun, taciz, tecavüzle alakalı veya altıncı yargı paketi gibi böyle hak gasplarımıza karşı birlikte mücadele edip daha yüksek sesle.
Hı hı hı. Ne kadar edebiliyorsunuz? Şimdi demin yani programa girerken e, Türkiye'de hakikaten bir şeyle ilgili, bu sadece kadınlar, e, kadın hakları ile ilgili değil ama bir şeyle ilgili mücadele etmek o kadar zor ki. Zor yani e, Türkiye'de. Çünkü işte başınıza güvenlik güçlerini, polisi, askeri vesaire öyle demokrasi kılıcı gibi tutulmuş. Bir sürü kişi içeride biliyorsunuz. E, gazetecisinden aydın insanına kadar, böyle sivil toplum kuruluşlarına kadar inildi.
Evet.
E, çekiniyor musunuz, korkuyor musunuz böyle zaman zaman mücadeleye ya Allah dediğinizde?
Yani çok korku çok insani bir şey. Ee, ama aynı zamanda e, mücadele içerisinde, dayanışma içerisinde korkuya karşı da e, devam etmek de bir o kadar e, mücadeleyi destekleyen, hayatı oradan gören insanlar için bir o kadar da e, korkuyu aşan bir yerdeyiz açıkçası.
Önemli. Çok güzel. Peki hocam şimdi bu arada sevgili seyirciler, Sayın Sevilay Elmas kendisi bir öğretmen. Hatta hoca da demeyelim ya, hoca ne ya, öğretmen. Sevgili öğretmenim Sevilay Elmas.
Evet.
Şimdi bir kesim Kadınlar Günü diyor.
Evet.
Bir kesim ise Emekçi Kadınlar Günü diyor. Siz hangisini söylüyorsunuz ve neden?
Şimdi biraz tarihçeden bahsederek e, gelmek istiyorum ben.
Buyurun lütfen.
Şimdi bu e, sekiz Mart'ın kutlanması şöyle bir tarihçeyle geliyor. E, sekiz Mart bin sekiz yüz ellide Amerika'nın New York kentinde kadın işçiler grev yapıyorlar. kırk bin kadın işçisi, tekstil fabrikasında çalışanlar. E, bu grevin sebebi de on altı saat çalıştırılıyorlar ve e, eşit işe eşit ücret alamıyorlar. Bu kadın işçilerin, evet, günde on altı saat çalıştırılıyorlar bin sekiz yüz elli yedide.
Bir saniye, günde on altı saat değil mi? Evet.
Ee, ve buna karşı bir grev yapıyorlar. Bu grevde e, polisin e, saldırısına uğrayıp yüz yirmi dokuz kadın, e, o içeride bir yangın çıkıyor fabrikada ve yüz yirmi dokuz kadın can veriyor yanarak.
Kapılar kapalı, dışarıda çıkamıyorlar.
Evet, aynen. Bu yüzden e, bin dokuz yüz onda Clara Zetkin'in de e, içinde yer aldığı ikinci Enternasyonel'de sekiz Mart o zaman yaşanan bu e, şeyin, bu kötü olayın anısına e, Dünya Kadınlar Günü olarak kutlansın diyor Clara Zetkin ve bu oy birliğiyle kabul ediliyor. Şimdi biz bunu şuradan görüyoruz. Biz sekiz Mart Kadınların Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü diyoruz. Biz bunu birlik içerisinde olduğumuz, mücadele içerisinde devam edeceğimiz ve dayanışma içerisinde olacağımız bir gün olarak belir, bir gün olarak görüyoruz. Bunun sekiz Mart Emekçi e, Kadınlar Günü ve işte Dünya Kadınlar Günü olan kısmına gelecek olursak kadını emekçi diye ekstradan ayırmaya gerek görmüyoruz. Çünkü kadın zaten e, herhangi bir sıfata tabi tutulmadan da zaten emekçi, zaten hayatı üreten, e, zaten e, emeğin çok asli kişisi. Ona ekstradan emekçi sıfatı konmasına açıkçası gerek duymuyoruz. Ve e, eğer ki biz kadına emekçi demesek de, biz o gün sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü demesek de, sadece sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü desek de bunun emek mücadelesiyle geldiğini ve e, böyle sadece e, eğlence kutlamalarıyla kutlanacak bir gün olmadığını biliyoruz. Biz bu tarihsel sürece de sahip çıkıyoruz. Ama emekçi kadın denmese de biz zaten bütün kadınlar olarak, yaşamın her alanındaki kadınlar olarak emeğin asıl öznesi olduğunu, olduğumuzu biliyoruz.
Değerli öğretmenim, tamam, çok çok güzel bir cümleler kullandınız.
Böyle bir ayrıma gerek duymuyoruz açıkçası.
Kadın, kadın emekçidir zaten diyorsunuz. Yani e, bir kadın eşittir emekçidir. Bu kadar diyorsunuz da. Şimdi şöyle söyleyeyim o zaman size de, yani hani Dünya Kadınlar Günü'nü işte sokakta, mücadelede, güvenlik güçleriyle mücadele ederek, gerekirse içeri girerek, e, işte tarlada çalışanla, e, tarlada çalışan kadının Kadınlar Günü kutlamasıyla bilmem hangi lüks oteldeki kadının işte bilmem ne içkisini içerken kutlaması aynı şey mi?
Evet.
Yani belki de oradan yakalamam gerekir.
Ya şöyle hani e, nasıl bir zihniyete tabi sahip olduğumuzla alakalı. Bizim yaratmaya çalıştığımız veya düşündüğümüz e, şeyler bunlar değil. Yani hani biz sekiz Mart'ı Dünya Kadınlar Günü deyince işte lüks bir otelde içki içerek kutlayalım demiyoruz. Yani o güne zaten sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dense de, adı bu olsa da onu o şekilde kutlamak isteyen, öyle gören yine öyle görecek. Yani o içkiyle kutlamak isteyen yine öyle kutlayacak. Ya da biz ona Dünya Kadınlar Günü deyince biz emekten yoksun bırakmıyoruz o günü.
Anladım.
Emeğin bir parçasıyız elbette ama kadınları o şekilde bir sıfatla tanımlamaya gerek yok diyoruz.
Peki Kadınlar Günü diyorsun. Kadınlar Günü diyorsunuz. Bunun adı Kadınlar Günü ve nerede istiyorsa orada kutlasın.
Evet, biz Kadınlar Günü diyoruz.
Onun görüşüne saygı duyarız. Biz orada değiliz, burada kutlayacağız diyorsunuz.
Aslında şöyle kutlamayı tercih ediyoruz. Mücadele içerisinde, hayır, alanlarda, alanlarda kutluyoruz biz.
Siz, siz de orada mı kutluyorsunuz yoksa değerli öğretmenim? <laughs> Peki.
Mücadelenin tam içinden kutluyoruz.
Hmm, anladım.
Evet.
Anladım peki. Şimdi az önce dediniz ki kadın haklarına yapılan saldırılar, o ihlaller diyebilirsiniz. Başka bir şey söyleyebilirsiniz. E, nedir günümüze geldiğinizde en çok bununla karşılaşıyoruz. Biz platform olarak da en çok bununla mücadele ediyoruz diyeceğiniz iki şey söyleyebilir misiniz?
Şimdi iki şeyle sınırlamayı çok isterdim.
Üç şey.
Tamam.
Ee, şöyle, e, hak kayıplarımız oluyor. Mesela en temelde İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi iki bin on birde bir e, kadın mücadelesi sonucunda kazanıldı. Ama iki bin yirmi bir Mart'ta Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çekilindi. Sonra da işte Temmuz'da zaten tam ayrıldık dendi.
Evet, evet.
Şimdi İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek demek zaten e, sizin işte toplumsal cinsiyet eşitliği talebinizi kabul etmiyoruz demek.
Onu çok net bir dille söyler misiniz Sevilay Hanım? Yani birçok yurttaşımız, hatta ben e, yeni yeni anlamaya başladım, onun için söylüyorum.
Hı hı.
Ya bu sözleşme olsa ne oluyor, olmazsa ne oluyor? Ama bizi izleyen Fatma Hanım, işte Aysel bacım anlasın ne olduğunu.
Hı hı.
Öyle bir dille söyler misiniz?
Pekala. Sözleşme olsa ne olur? Tabii sadece olması yetmiyor, yürütülmesi, çalıştırılması da gerekiyor.
Yani tabii tabii.
O olsa ne olur ve olmasa ne olur söyleyeyim. Şimdi e, şiddet ve cinayet, kadına yönelik cinayet maalesef e, ülkemizde, Orta Doğu'da çok yaygın. E, ama hani dünyanın da bir problemi. Bu sözleşmeye göre bu şiddet toplumsal cinsiyet olarak eşitsiz olmamızdan kaynaklanıyor. Yani çok tarihi bir eşitsizlikten kaynaklı böyle bir şiddet oluşuyor.
Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Çünkü kadın ve erkek cinsiyeti arasında bir hiyerarşi oluyor. Biri daha üstte oluyor, biri daha altta oluyor. Üstte olan kendini daha e, hakim gören, daha işte otorite olarak gören erkek kadına şiddet uygulamayı, kendisinin istediği şeyler yapılmayınca ona e, zorbalık yapmayı kendinde hak görüyor.
Tamam.
Ve İstanbul Sözleşmesi diyor ki biz bu toplumda kadın ile erkeği her anlamda eşitleyelim. Yaşamın her alanında. Bu çalışma yaşamında da, aile yaşamında da, sokakta da, yaşamın her alanında bu eşitliği sağlamamız gerekiyor diyor. Ve bunun için bir sürü yöntem söylüyor. Buna eğitim dahil, buna yayınlar dahil. Mesela yayınlarda kamu spotlarında bu eşitliğe dair kamu spotları yapılsın diyor. Ya da e, işte uygulanacak yasalarda e, yapılacak bu politik e, tutumlarda eşitliğe dair bir şeyler yapılsın diyor bu sözleşme.
Yani kadınların aslında lehine bir manada bir, bir yasa, erkek egemenliğini değil mi?
Evet. Hı hı.
Biraz ya hop kardeşim bak o da insan, sen de insansın diyen bir e, kaç ülke, birçok ülke arasında imzalanmıştı herhalde, şimdi hatırlamıyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
E, peki Sevilay Hanım, şimdi cumartesi günü az önce de ifade ettik, e, bugün kutlanacak. Ne yapmayı düşünüyor Antakya Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu? Bileşenleriniz var mı ayrıca? İşte İnsan Hakları Derneği gibi, bilmem hangi dernek gibi. İşte biz beraber mi yapacağız yoksa e, sol kesimin, demokrat kesimin bir hastalığı var biliyorsunuz. Herkes ayrı ayrı yapar.
Hı hı.
Ayrı ayrı mı yapacaksınız? Ne yapacaksınız bu sene? Ve nerede yapacaksınız?
Şimdi o...
E, gelen insanlar neyle karşılaşacak?
Peki. Hı hı. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, biz kadın mücadelesini e, siyaset üstü görüyoruz. Her şeyin üstünde görüyoruz. Çünkü e, kadınların birlikte güçlü olduğunu düşünüyoruz ve öyle de gerçekten. E, ve bütün kadınlar olarak bir arada yapıyoruz bunu. Antakya Kadınlar Birlikte Güçlü dediğimiz oluşumun kendisi de bu zaten. Yani nerede ve hangi görüşte olduğunun bir önemi yok. Biz kadınlar olarak dayanışma içerisinde oluyoruz. Çünkü aslında ne olduğumuzun, e, ne gibi bir hayat yaşadığımızın, hangi görüşü benimsediğimizin çok bir önemi yok. Biz aynı sıkıntıları yaşıyoruz.
Bir saniye. Diyorsunuz ki biz Antakya Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu, hiç ona bakmıyoruz. Sağcı da var, solcu da var, Kürt de var, Türk de var.
Evet.
Kadın olması yetiyor bizim için.
Evet, kadın hakları temelinde bakıyoruz ve bütün kadınlara bu yüzden çağrıda bulunuyoruz.
Evet. Biz böyle bir oluşumuz diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Hı hı. Ya kadın hakları temelinde, yani kadınlarla alakalı istediğimiz, e, elde etmeye çalıştığımız toplumsal cinsiyet eşitliğine, eşitlik talebimize e, ses yükselten, evet, herkes herkese kapımız sonuna kadar açık ve bundan mutluluk duyarız.
Tamam. Ortak olabilecek kim varsa gelsin. Peki. Cumartesi günü ne yapıyoruz?
Cumartesi günü e, biz Necmi Asuroğlu'nun karşısındaki şu an e, yıkımlar olduğu için boşlukta buluşuyoruz.
Boşluk var, evet.
Evet, oradaki boşlukta saat iki buçukta buluşuyoruz ve oradan e, yürüyerek, e, tabii ki de taleplerimizi haykırarak, e, sloganlarla elbette, pankartlarla, en yüksek sesle oradan Rana Apartmanı'nın önüne gideceğiz.
Sloganlarla, pankartlarla.
E, Rana Apartmanı şöyle tarif edeyim, eski Beyaz Köprü'nün orası.
Roma, eski Roma Köprüsü, evet.
Aynen orada. E, oranın da şöyle bir simgeselliği var. E, Hatice Can e, İnsan Hakları e, Derneği'nde çok uzun süre e, yürütmesinde bulun, bulunan, evet, çok önemli bir insan hakları aktivistiydi.
Önemli bir aktivist de, evet.
E, Hatice e, Can orada hayatını kaybetti, Rana Apartman'da. Oranın simgesel, bu anlamda simgesel bir özelliği var bizim için. Orada buluşacağız. En son orada e, sonlandıracağız yürüyüşümüzü ve orada bir basın açıklaması olacak. Ardından da e, ufak bir müzik dinletimiz olacak.
Yine aynı yerde.
Aynı yerde, evet.
Peki toparlamak gerekirse e, Sevilay öğretmenim, son birkaç cümle alayım sizden. Ya Ali Bey programda ben e, söyleyemedim, şimdi söyleyeyim aklımdayken diyebileceğiniz toparlama babında buyurun.
Evet. Tabii süre sınırlı olduğu için e, böyle hızlandırılmış bir şekilde söyleyebilirim.
Yok biz, biz, biz sizi bundan sonra yine davet edelim.
Hı hı.
E, çünkü e, bilgi birikiminiz maşallah sevgili öğretmenim iyi. E, konulara hakimsiniz. E, kameralara da alışmışsınız galiba çünkü çok rahatsınız. Alırız sizi daha sonra daha uzun bir programa alırız.
Aslında heyecanlıyım da çok çaktırmıyorum demek ki.
Yo yo vallahi harikasınız hocam.
<laughs>
Buyurun, buyurun toparlayalım.
Şöyle toparlayayım ben. Şimdi iki bin yirmi beş yılını A K P iktidarı aile yılı ilan etti. iki bin yirmi dördü de yine aynı iktidar emekli yılı ilan etmişti. Emekli yılında emeklilerin ne şekilde e, yaşamlar sürdüklerini, taleplerinin hiçbirine nasıl kavuşmadıklarını gördük. Bu sene de aile yılı dendi. E, aile yılı derken bu bizim için çok önemli çünkü orada başka bir e, politik amaç var. Yani kadınları ailenin içine sıkıştırmak, kadını ayrı bir e, birey olarak görmemek. Eğer bir kadın varsa varlığı sadece aile içindedir. Eğer aile kurmuşsa evet o kadın bu toplum nezdinde kabul görür. Ee, bir, öyle bir ideolojiyle yaklaşıldığını biliyoruz. Aynı zamanda üç çocuk ısrarından gelen nüfus politikalarından kaynaklı sürekli aileye bir müdahale, sürekli toplumu dizayn etme, kadına da bu ailenin içinde konum verme, konumlandırma. Buna karşı da biz diyoruz ki iki bin yirmi beş yılı aile yılı değil, iki bin yirmi beş yılı kadın yılı olacak bizim için. Mücadele yılı olacak ve her zaman olduğu, olduğu gibi yine kadınlarla bir arada mücadele içinde eski haklarımızı kaybetmemek, yenilerini de elde etmek için sokaklarda olacağız, birlikte olacağız.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, Sevilay Elmas sevgili seyirciler e, bizimle birlikteydi. Ee, özetleyeyim, sekiz Mart günü, Cumartesi günü e, Necmi Asfur Anadolu Lisesi'nin karşısında toplanacaklar on dört otuzda, öyle dedi e, Sevilay Elmas. Oradan da e, sevgili Hatice Can'la Mithat Can kocasıydı, değerli eşleriydi. Rana Apartmanı'nda o Roma Köprüsü'nün Park'la İnönü Caddesi arasındaki köprünün e, orada e, basın açıklaması yapacaklar. Onu bizlere e, aktardı. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, yarın Cuma günü on dokuz otuzda elbette her zaman söylediğim gibi e, yarının hakimi Allah izin verirse yeniden sizlerle birlikte olacağız. İyi akşamlar diliyorum.